Selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Yani bir bunu yayınlamakla birlikte 3 hafta olacak. Ne bileyim böyle canım bir şey yapmak istemiyordu. Keyfim yoktu. Her akşam yatarken diyordum ki yarın kalkıp video çekeyim. Ama o yarın kalktığımda video falan çekemiyordum. Ama bugün kararlıyım. Çekeceğim bir şeyler. Ya böyle dediğim gibi bir keyfim yoktu, bir keyifsizdim, bir şey yapmak istemiyordum falan filan. Günler birbirini öyle kovalıyordu ki baktım bayağı uzun zaman oluyor. Hemen aldım kamerayı bugün elime. Daha doğrusu telefonu elime aldım. Sizlerle buluşmaya geldim. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Benim gibi bir buhranda değilsinizdir inşallah. <laughs> Bir de sizlerle birini tanıştırmak istiyorum. Gelin birlikte minnoşuma bakalım. Minnoşum burada. Adı Badem. Badem. Ne haber? Merhaba de bakayım. Ablalara, abilere. Merhaba de. Biz bu kuşumuzu yeni aldık. Yani Çağrı eşim kuş delisi. Yani çocukluğundan beri kuşla büyüdüğü için illaki bir kuşumuz olsun istiyordu. İlk evlendiğimiz zamanlarda almıştık. Daha sonra ben bu minnoş şeyden de korktuğum için kayınvalidemlere götürdük. Daha sonra kışın sultan papağanı getirmişti. Ama sultan papağanı o kadar çok tüylü ki yani bulunduğu yere direkt tüyünü döküyordu. Bende de kronik astım rahatsızlığı var. Bakın bakın hareketlere. Kronik astım rahatsızlığı var. Ya o kuş yani papağan geldiğinde böyle bütün boğazım falan dolmuştu. <clears throat> Ciğerlerim böyle acıyordu falan. Sonra öğrendim ki hani papağanın tüyü bana zarar verebiliyormuş, etki edebiliyormuş. Şu ana kadar 3 haftadır bizimle Bademcim. Adı Badem. Bunun tüyünden bir sıkıntı yaşamadım. Şu an deli gibi dışarı çıkmak istiyor ama ne yazık ki seni ben çıkartamıyorum. Çağrı geldi mi çıkartır, tamam mı? Sakin sakin otur sen. Böyle salıncağına bin, suyunu iç, yemini ye. Az kaldı zaten Çağrı'nın gelmesine. Çıkacaksın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi minnoşum. Ay çok mu yakınız? Ben bu minik şeyden de korkuyorum ya. <laughs> Bugün duş alacağım ama saçlarım çok temiz değilken <laughs> Hindistan cevizi yağı sürmek istiyorum. Hani bir saat falan beklesin. Daha sonra duş alırım. O sırada işlerimi de bitirmiş olurum zaten. Şöyle sürelim.
Böyle uçlarına sürüyorum. Yani böyle düzenli olarak değil de yani ayda 3 kere 4 kere falan yapmaya çalışıyorum. Bir de öbür tarafa sürelim. Şöyle. Uçlarına sürüyorum. Diplerine sürmüyorum. Zaten saçı yağdan arındırmak biraz sıkıntı oluyor. Ama daha önce bir videomda söylemiştim. Duşa girerken önce şampuanı saçınıza sürün. O şampuanı iyice yedirin. Ondan sonra su dökün. Yağın kolaylıkla akmasına sağlıyor. Tamamdır. Saçımız bir süre böyle dursun, bir saat kadar. Sonrasında yıkanacaktır. Şimdi bir şeyler yedim. Onları makineye yerleştireceğim. Şöyle. Ya sabahları kalkınca canım bir şey yemek istemiyor. Böyle 2 saat 2'ye geliyor şu an. Yemek yedim. Zaten kahvaltıyla benim pek aram yok. Arkadaşlarım bilir. Hiçbir kahvaltılık ürünü severek yemem. Yani severek değil, yemem yani. Sevmiyorum. Küçüklüğümden beri bu böyle. Annem çok uğraştı yemem için ama ne yazık ki yemiyorum, sevmiyorum. Şunları güzelce bir yerleştireyim. Sonrasında da marketten erik almıştım. Erikleri güzelce yıkayacağım. Buzluğuma atacağım. Kışın meyve suyu yapmak için, komposto yapmak için. Erik de güzel oluyor. Ben normalde yani 2 senedir falan vişne alıp dolaba koyuyorduk ama bu sene ne yazık ki vişneye yetişemedik. Alacağımız zaman da vişne 20 lira falan olmuştu. Dedim 20 lira olmaz. Çünkü aldığım böyle 20 kilo falan alıyorduk. Onları buzluğa atıyorduk ve bütün kış boyunca yazın falan komposto yapıyorduk. Hani dışarıdan kola ya da hazır meyve suyu almaktansa vişne kaynatıp onu içmeyi tercih ediyorduk. Ama ne yazık ki bu sene dolabımıza koyamadık. Sadece 2 poşet vişnem var. Bir poşet eriğim var. Yine erik aldım. Yani 2 poşet vişne, 2 poşet erikle bütün kışı idare etmeye çalışacağız. Bu sene ne yazık ki yapamayacağız. Bol bol. Çünkü bol bol yapıyorduk. Ve 5 litre falan çıkıyordu bir poşetten yaptığımda. Bu sene yok ne yazık ki.
Lavabomuzu da güzelce temizleyelim. Eriklerimize süzgece koydum. O süzsün. Daha sonra buzluğa yerleştireceğim. O sırada evde yapmam gereken birkaç iş var. Onları yapayım diyorum. Dün akşam ütü yapmıştım. Onları yerleştirelim. Evi süpüreyim. Bir de banyoyu temizleyeyim. Sonra başka işim kalmıyor. Ütülerimi de böyle yani çamaşırlarımı da böyle ütüledim. Askıya astım. Ben her şeyi ütüleyip askıya asmayı seviyorum. Mesela tişörtlerimi. Normal gündelikte giyeceğim tişörtleri de aynı şekilde. Hani askıda olması benim için daha güzel, daha düzenli oluyor. Çağrı'nınkileri zaten ütüleyip asmıştım. Şimdi sıra benimkilerde. Bunların hepsini güzelce yerleştirelim. İşlem tamamdır. Ütülediklerimizi güzelce askıya astık. Burada tişörtlerim vesaire. Burada da elbiselerim, eteklerim ve böyle ince yazlık pantolonlarım var. Şimdi sıra geldi evi süpürmeye ve toz alma işlemine.
Heh, gel. Gel babası. Oğlum. Ne yapıyorsun babam şey? Cici kuşum. Cici kuşum. Heh. Hangisi? Tık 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 tık. Heh. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Babacık. Cici kuş. Ne? Gel kaşıyım gel. Gel kaşıyım gel gel gel. Gel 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 gel. Heh. Heh. Ne? Tık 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 tık. Heh. Ne? Ne?
Hı. Ne var? Ne istiyorsun? Ne? Ubucuk. Cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş. Hani? Hani benim oğlum?
Çağrı işten gelir gelmez elindekileri bıraktı ve kuşuna koştu.
Hı? Hı? Koşayım, koşayım. Koşayım, koşayım. Hı. Cici kuş. Cici kuş. Ne?
<laughs> Burnunu ısırıyor.
Hı.
Bugün yemekte kolaya kaçıyorum. Köfte kızartıyorum. Ekmek arası köfte yiyeceğiz. Burada da yıkadığım, kuruttuğum eriklerim var. Poşetledim, buzluğa koyacağım. Bazen böyle doğrayıp koyuyorum. Bazen top şeklinde, yani hiç bölmeden koyuyorum. Buzluğuma yerleştireceğim. Umarım sığdırabilirim. Çünkü buzluğum inanılmaz dolu. Ben barbunya, taze fasulye falan koymuştum. Annem bezelye verdi. Kayınvalidem kuru fasulye, nohut verdi. Biraz sığdırmaya çalışacağım. Hepinize kapanış ve açılış mekanından merhabalar tekrardan. Dün akşam en son sizi sanırım yemek yaparken bıraktım. Orada söyledim mi hatırlamıyorum ama biz yemekten sonra Çağrı'nın kuzenine gidecektik. Ancak planlamadığımız bir olay oldu. Annem aradı. Çok kötüyüm, hani kendimi kötü hissediyorum falan dedi. Hani gelin dedi. Babam çünkü çalışıyor, geç geliyor. Yani 12'ye doğru falan geliyor babam işten. O çıkamamış yoğun olduğu için. Neyse biz Çağrı'yla direkt gittik anneme. Dedim hazırlan, hastaneye gidelim. Tansiyonu 17-18'e falan çıkmış. Hani bir şeye mi üzüldün diyorum, yok diyor. Bir şey mi yedin? O dokundu, o da yok diyor. Neyse biz hastaneye gittik Göztepe'ye. Ama yani doktor beni inanılmaz derecede sinir etti. Boğabilirdim o doktoru. Muayene etti. Daha sonra muayene etmedi. Neyin var diye sordu. Onları yazdı. EKG istedi, kan istedi, bir de parol verdi. Annem şey yapıyor. Benim de bir yerim ağrımıyor ki niye parol verdi bana? Verdi işte, biz de damar yolu açtırıp parolu aldık. Kan veremedik çünkü sistemlerde bir arıza varmış. O yüzden o kaldı. EKG çekildi. O da normal çıktı. En son hastaneden çıkarken tansiyonu ölçüldü. 14-7 olması. Yani 14'ü hatırlıyorum da 7 kısmından emin değilim.
Olduğu için doktor gönderdi. Eve geldikten sonra da biraz daha iyi oldu. Zaten hastaneye gitmeden kendi ilacından içmiş, tansiyon hapından. O biraz muhtemelen düşürdü. Hani yine hastaneye gittik geldik. Biraz daha iyiydi. O yüzden akşam oraya gitmek durumunda kaldım. İşte eve geldikten sonra çay içtik falan filan. Öyle geçti. Hani videoyu o yüzden devam ettiremedim. Öyle hastanede falan da çekmeyi istemedim. Neyse, bu videoda böyle olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sonraki vloglarda görüşmek üzere.